Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Türkçe ders kitabı kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz ve kırk dokuzuncu sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Türk askerinin cesareti. Çanakkale Savaşı ve Çanakkale Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk konulu bir araştırma yapınız. Çanakkale Savaşı bir düvele karşı yapılan bir bağımsızlık mücadelesidir. Türk milleti bağımsızlığı için yapmış olduğu bir mücadele olarak kabul edilmektedir. Çanakkale Savaşı on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beş ile dokuz Ocak bin dokuz yüz on altı tarihleri arasında gerçekleşmiştir. Büyük mücadeleler sonucunda sayısız şehit verdiğimiz bir savaştır. Çanakkale Savaşı'nda birçok kahramanlık hikayeleri yer almaktadır. Mustafa Kemal Atatürk Çanakkale Savaşı'nda önemli başkomutanlardan bir tanesidir. Düşmanla ilgili ileri görüşlülüğüyle beraber Çanakkale Savaşı'nın kazanılmasıyla büyük bir katkı sağlamıştır. Mustafa Kemal Atatürk'ün deniz mayınlarının döşenme düzeni ve çıkarmaların nereye olacağı hakkında bilgiler sayesinde büyük bir liderdir. Vatan kelimesinin sizde çağrıştırdığı duygu ve düşünceleri açıklayınız. Vatan dediğimiz zaman aklımıza bir toprak gelmektedir. Fakat alelade bir toprak parçası değildir. Bu toprak parçası üzerinde millet dediğimiz insanlar özgür, bağımsız, hür, kendi dilini istediği gibi konuşabilen, kendi dinini yaşayan, bu toprak parçası uğruna can veren, kan döken nice kahramanlar ve şehitler olarak bir anlam taşır. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak uğrunda ölen varsa vatandır. Uğruna kan dökülmeyen, bir bedel ödenmeyen hiçbir toprak vatan olarak nitelendirilemez. Metinden alınan aşağıdaki kelimelerin anlamlarını tahmin ederek yazınız. Nişan, hedefi vurmak için silah, ok ve benzeri gerekli doğrultuyu verme. Mehmetçik, Türk askerine sevgi duygusu ile verilen ad. Rütbe, rütbe, subay, astsubay ve polislerin sahip olduğu derece, mevki. Bahtiyar, mutlu, intiba, izlenim, siper, askerin savaşta vurulmamaları ve rahat ateş edebilmeleri için kazılmış üstü açık hendek. Feryat, haykırış, çığlık. Cesaret, güç veya tehlikeli bir işe girişirken kişinin kendinde bulduğu güven. Nazik, başkalarına karşı saygılı davranan. Hayret, beklenmedik garip bir şeyin sebep olduğu şaşkınlık, şaşırma. Metinde geçen olaylar kimin ağzından anlatılmaktadır? Metinde geçen olaylar Avustralya Genel Valisi olan Lord Keyes ağzından anlatılmaktadır. Avustralyalı komutanın Türk askerlerini sevmesini ve onlara hayran olmasını sağlayan olay nedir? Savaş sırasında iki cephe arasında kalan bir İngiliz subayını askerimizden birinin büyük bir cesaretle siperlerinden çıkıp yüzbaşıyı omuzlayıp düşman cephesine taşıdıktan sonra geri dönmesini, hayran olmasını sağlayan olaydır.
Türk askeri kendi hayatını tehlikeye atarak İngiliz yüzbaşına niçin yardım etmiş olabilir? Türk askeri merhametli ve cesurdur. O sırada orada bir düşman değil, yaralı bir insan söz konusudur. Askerimiz de bunun bilincinde olduğu için yüzbaşına yardım etmiştir. Yaralı halde yatan İngiliz yüzbaşına Türk askerleri ateş etmeye devam etseydi, hatırayı anlatan Avusturyalı komutanın Türk askerlerine bakışı nasıl olurdu? Yaralı halde yatan İngiliz yüzbaşına Türk askerleri ateş etmeye devam etseydi, hatırayı anlatan Avusturyalı komutanın Türk askerlerine bakışı düşmanca olurdu. Çünkü savaş alanında askerler görevini yapar. Olayın yaşandığı cephede bir asker olsaydınız İngiliz yüzbaşıyı kurtaran cesur asker sipere döndüğünde ona neler söylerdiniz? Türk milletinin ne kadar cesur ve düşman da olsa yardıma muhtaç kişilere yardım eden bir Türksün derdim. Bu metni siz yazmış olsaydınız metne hangi başlığı koyardınız? Türk cesur ve merhametlidir başlığını koyardım. Aşağıdaki hikaye haritasını Türk askerinin cesareti metninden hareketle doldurunuz. Kahramanlar: Türk askeri, Avusturyalı subay, İngiliz subay. Olay iki cephe arasında kalan düşman komutanın bir Türk askeri tarafından kurtarılıp düşman cephesine teslim edilmesi. Yer Arıburnu cephesi, zaman Çanakkale Savaşı zamanı. Konu Türk askerinin cesaret örneği. Ana fikir Türk askeri tüm savaşlarda cesareti ve merhametiyle örnek olmuş, Türk milletini gururlandırmıştır. Çanakkale Savaşı'nda komutan olduğunuzu ve taarruza geçmeden önce askerlerinizle bir konuşma yapacağınızı hayal edin. Çanakkale Savaşı'nda bir komutan olsaydım söze şu şekilde başlardım. Bakın şu boğaza bu İngiliz zırhlarının ne işi var? Nereden gelmişler düşünün. Bir vuruştuğunuz erleri kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne. Ne işleri var burada? Avustralya nere, Çanakkale nere bir düşünün. Ne için bu kadar kin, nefret, neden gelmişler? Boğazı geçmek için yükleniyor sanki tüm dünya bir amaç uğruna tek gaye. Türk'ü son yurdundan atmak, boğazımıza pranga vurmak, anaları, eşleri ağlatmak, ezdirmeyeceğiz bu aziz vatanı düşman postalına siper edeceğiz ve gövdemizi duracak bu hayasız akın ya şehit olacak ya gazi, arkamızda kalan esir olmasın diye biz öleceğiz. Konuşmama hangi hitap ifadesiyle başlayacağım? Askerlerim diye. Konuşmamda nelerden bahsedeceğim? Türk milletinin düşmana karşı tarih boyunca mücadelesi ve kahramanlığından, cesaretinden ve şehitlik makamından bahsedeceğim. Konuşmamda askerleri etkilemek için ses tonumu ve beden dilimi nasıl kullanacağım? Coşkulu ve heyecanlı bir ses tonuyla jest ve mimiklerimi kullanacağım.
Konuşmamda hangi anahtar kelimeleri kullanacağım? Vatan, bayrak, bağımsızlık, şehitlik, kahramanlık, cesaret. Konuşmamı hangi ifadelerle sonlandıracağım? Allah yar ve yardımcınız olsun. Arıburnu cephesinde savaşan İngiliz yüzbaşının yardım çağrısını duyan Türk askerleri arasında nasıl bir konuşma geçmiş olabilir? Çanakkale Savaşları Birinci Dünya Savaşı'nda en kanlı ve fazla insanın öldüğü cephedir. Cephe o kadar küçük ve dar bir alandır ki bazı mevzilerin arası iki metreye bile düşmüştür. Arıburnu cephesi Yarbay Mustafa Kemal'in savunma hattı kurduğu bir bölgedir. Bu bölgeye çıkan Anzakları çıktıkları anda taarruzla karşılık vermiştir ki Anzak ordusunun hattına gedikler ve ordu da dağınık olmuştur. Bu kadar az askerle tepelerden sahile akın akın taarruz yapan Türkler, Anzak ordusu korkmuş ve tepeler Türk askerleri doğuruyor, akınlar bitmiyor diye efsane olmuştur. Üstünlük Türklerde olan bir yerde Türklerden yardım istemesi önce tereddütle karşılanmış, karşı taraf yardım etsin diye beklenmiş olabilir. Türk'ün merhamet duygusu yüksek olduğu için tüm tehlikeyi göze alıp aman dileyene yardım etmek dinimizin gereği olduğu için temkinli olarak yardım edilmiştir. Aşağıdaki yüz ifadelerini inceleyiniz. Bu yüz ifadelerinden hangisi Arıburnu cephesinde yaralanan yüzbaşının sipere getirilmesini emreden İngiliz komutanı takıldığını yüz ifadesi olabilir? Evet, şaşkın olan ifade. Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili bir, araş, bir anı araştırınız. Annesine elini öpüp vedalaşırken bir çay ziyaretin, ziyafetine gittiğini söylemişti. Zübeyde Hanım onun üniformasına, çizmelerine bir göz attıktan sonra bu çay ziyafeti değil demiştir. Mustafa Kemal onu yatıştırarak yanından ayrılmıştı. Annesi daha sonra bölge komutanına telefon ederek nerede olduğunu sormuş ve kendisine çay ziyafetinde olduğunu söylemiştir. Zübeyde Hanım hayır biliyorum savaşa gitti demiş ve oğluna bir mektup yazmıştır. Oğlum seni bekledim ama gelmedin. Çaya gittiğini söylemiştin bana, cepheye gittiğini biliyorum. Senin için dua ediyorum. Savaştan zafer kazanmadan sakın gelme. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.